Lay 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 lay. Yine sıradan bir gün. Lay lay lay. Oğlum dinozor geliyor. Allah! Lan kaç kaç kaç. Allah! Bırak beni. Bırak. Arkadaşlar çabuk bana yardım edin. Arkadaşlar like atın. Buna vurayım mı? Yoksa abone olun. Elimdeki kalemle o gözüne sokayım mı? Kalbine sokayım mı? Yorumla yazın çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar like atmayı seçtiniz. Vurmaya denediniz, dene dediniz. Vuracağım. Al bunu al bunu al bunu. Aa! Arkadaşlar olmadı, bari abone ol tuşuna basın lütfen lütfen lütfen. Aha oldu. Şimdi senin ben vur. Tamam kalbine de sokayım. Öldü. Öldü. Hep sizin sayenizde. Teşekkür ederim. Sizin sayenizde hayatta kaldım. Hadi görüşürüz.